Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamada sosyal medyanın sınırlandırılması gerektiğini belirtmiş ve bu bağlamda gerekli adımların atılacağını duyurmuştu. Biz de vatandaşlara bu sınırlamalarla ilgili neler düşündüklerini sorduk.
Vallahi benim telefon akıllı değil. Kötü telefon. Ve gençler düşünmesi lazım. Onu gençlere sorun siz. Kısıtlamalar hiçbir zaman için ülkeye, millete zarar getirmiştir. Kısıtlama her zaman zararlıdır. Kısıtladığın anda neyi kısıtlarsan o çoğalır. Serbest bırakırsan inanın ki kimse onun şeyine yaklaşmaz. Onun için kısıtlama her zaman bu ülkeye zarar getirir.
Açık açık söyleyeyim mi her şeyi? Ha tamam söyleyeyim. Lezbiyenlik, gaylik, yani milleti öyle özendirmeye çalışıyorlar. Bence doğru bir karar. Twitter yani pislik kaynıyor yani içerisi. Ama Instagram ve YouTube'a dokunmasınlar zaten, yani orada bir şey yapmıyorlar pek.
Kısıtlanmasın, özgür ya her şey özgürlüğümüz şey olmasın, kısıtlanmasın. Ama bu da yayınlansın, izleyelim. <laughs> Bakın kısıtlanıyor mu, kısıtlanmıyor.
İlgilenmiyorum açıkçası. Konuşmak da çok istemiyorum. K P S S'ye gireceğim. dört yıl sonra bundan, o yüzden.
Fazla iyi bir şey olacağını düşünmüyorum kısıtlama olursa. Çünkü bu yeni nesil dedikleri fazla böyle yasalara, yasaklara fazla uyan insanlar olmuyor. Ondan başkaldırı olabileceğini düşünüyorum.
Yeter ya. Zaten aha cebimde elli kuruş param var. Maaş ne? Hiçbir şey yok. Vallahi biz bittik. Türkiye'de bitti, biz de bittik. Akşam kendilerine geldiği zaman görüyor işte. Götürüyorlar. Malı hamından gidiyor. Bize gelince yok. İşçiye gelince, garibana gelince yok. Yanlış iş. Ya, kaldıracağım. Şuyum. Peki o kadar bayanlara hakaret olurken niye bir şey yoktu? İğnenin ucu kendilerine dönünce ters tepti. İl Başkanı İstanbul kadın değil mi? Demirtaş'ın karısı kadın değil mi? Onlara laf söylerken niye çıkıp da müdahale etmiyorlardı? Kendi evlatlarına gelince hemen ver yansın.
FETÖ olayı çıkarttılar. FETÖ olayını yılan kafasından ölür, kuyruğundan ölmez. Esas yılanı kafasından öldüreceksin. Kuyruğundan öldürürsen yine uzar yılan. FETÖ olayı Suriyelileri getirip memlekete dört yıldır besliyorlar. Bunlar vatanından kaçan bir halkla, harpten kaçan bir milletle, tarihini kanla yazan bir millet aynı haklara sahip olamaz. Derhal Suriyeliler bu memleketten gitmeleri gerekir. FETÖ olayı dediler, çıkarttılar. Susuz günahsız olan insanlar içeri atıp, belki adam beyin içeri attı, suçluysa eşini de ihraç ediyorlar. Bu eşinin ne suçu var? Ben hırsızsam benim çoluğum çocuğum suçu ne? Neden bunlar atılıyor?
Bunlar e, suçsuz olduğu ispat ediliyor. Hala görevine başlatılmıyor. Neden başlatılmıyor bunlar? Maksat ne acaba bunlar?
Ben yetmiş iki yaşındayım. Bu yaşıma kadar ben böyle boşanmalar, böyle evlenmeler ömrümde görmedim. Ama şimdi bakınız ne biçim. Adam karısını bırakıyor, başka kadın alıyor. Kadın kocasını bırakıyor, başka koca alıyor. Böyle bir medya kontrol edilmeli. Kontrol altında olmalı. İnsanlar böyle ucuz değil.